Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar, aldığımız yoğun istekler üzerine bugün nasıl bir video çekmeye karar verdim. Instagram sayfamızda da sık sık paylaşıyoruz. Böyle e, yani konuları demek ki takipçilerimizin hoşuna gidiyor. Aklındaki senin bu akılsız, senin yüzünden ona neler oluyor? Senden sonra onun hayatta neler değişti? İyi mi, kötü mü, yaşıyor mu, geberdi mi? Yani ona bakacağız. Kolektif açılımlar herkese uyumlu olmayabilir. Zorla üzerine çekmiyorsun. Uyumlu değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Başka videolarımızı izleyebilirsin. Bunun dışında arkadaşlar e, mumlar ve kolyeler hakkında çok fazla sorular alıyoruz. Tabii ki herkese bir bir e, cevap vermek biraz zor oluyor. O yüzden de videolarda böyle e, yani e, kolektif şekilde cevap veriyorum ki bu bizim için daha kolay oluyor. Kolyeler, ay taşı kolyesi kadınlarımız için muazzam bir enerjidir. Dişilliği, frekansları enerjinizi e, nirvanaya çıkarıyor. E, şirinlik kolyesi hem erkekler hem kadınlar için e, geçerlidir. Yedi kilit korumaları çok güçlü. E, korumalar e, yani güçlü korumaların başında gelir diyebilirim. Çok acayip güçlü korumalar onlar ve ömürlü korumalardır ve anında geri çevirmelidir. Mumlar arasında arkadaşım çok çeşit var. E, bağ kesme var, kısmet açma var, aşk mumu var, e, ne bileyim e, para mumu var. Yani e, artık e, hangisi sana lazımsa Instagram'dan detaylı bir şekilde bilgi alabilirsin. Sana bu konuda yardımcı olurlar. Bunun dışında arkadaşlar e, Phoenix'in sadece iki sayfası var Instagram'da. YouTube'da bir sayfa var. Instagram'da iki sayfamız. Fenix Tarot ve Fenix Tarot Gold. Ali, Doktor Ali diye birisi. E, neremizin doktorudur? E, tam olarak yani e, ne doktorudur o da belli değil ki doktorun ne işi var tarot sayfasında. E, videolarımızı çalıp paylaşıyor. E, o karakter size e, hiçbir şekilde itibar etmeyin. Yani böyle dolandırıcılar, böyle e, emek hırsızları e, başkalarının üzerinden para kazanmaya çalışıyorlar. Sakın itibar etmeyin. E, yani paranızı boşuna harcamayın. Evet, şimdi sayfamıza özel olarak arkadaşlar ilk önce bir karakter analizi yapalım, değil mi? Beğeni yapanlar, yorum yapanlar, aktif bir şekilde emeğimize karşılık verenler, özellikle sizlere teşekkürlerimi bildiriyorum ve diğer takipçilerimizden de aktif bir şekilde yorum yapmayı, beğeni yapmayı, videolarımızı paylaşmayı rica ediyorum. Evet, şimdi bakalım. Sen kimsin? Aklındaki bu kişi kim? Şu an aranızda ne var? Kimsin sen? Oy oy, aşk acısı çeken, aşk acısı çeken, şu anda çok üzgün olan, böyle e, yani üzülen, özleyen, bir şeyleri kafaya takan, Kendini burada yetmiş kere sorgulayan, acaba doğru mu oldu, yanlış mı oldu, o mu doğru yaptı, ben mi yanlış yaptım? Yani neden böyle oldu diyen, aslında huzurlu yani dengeli bir insansın ama şu an için yani yaşadığın bu durum senin dengeni kaçırmış olabilir arkadaşım. Haber bekliyorsun bir yerlerden. Bir yerlerden haber bekliyorsun. Ama genel olarak da kendin de yani aktif bir insansın. Sadece geçmişe çok fazla bakıyorsun ya da aklının şu an kaldığı yere çok fazla bakıyorsun. Hı hı. Çok fazla. Bir ilişkiden istemsizce ya çıkmış olabilirsin ya gitmiş olabilirsin ya da başka bir çaren kalmamış olabilir ama aklın orada kalmış yani. Orayı sürekli düşünüyorsun, sürekli düşünüyorsun. Belki de işte takıntı haline de getirmiş olabilirsin arkadaşım orayı. Ya da ne bileyim işte belki adım atmışsın, adım atmış da olabilirsin. Hı hı. Adım atmış da olabilirsin. Yani burada bir ufak bir manipülasyon falan kullanmış olabilirsin. Belki onun karşılığında bir haber bekliyorsun. Karakter olarak aslında kendin de manipülasyonu çok iyi yapabiliyorsun. Yani kurnaz tarafların var ama şu an için sanki kendin manipülasyonu bir kenara bırakıp da kendin manipülasyonlarla savaşıyorsun. Yani diyorsun ki artık istemiyorum. Bu beni çok yordu, çok bıktırdı, istemiyorum. Bana birisi bu manipülasyonlara gelecekse ben istemiyorum yani. Kestirip atıyorum hepsini. Yaklaşma bana, yaklaşma. Bu şekilde bana yaklaşma. Ha yapmak istesen kendin de çok güzel yapıyorsun bunu. Ama şu an için yapmak istemiyorsun yani. Uzaklaştırıyorsun. Ya belki de artık yani e, bu konularla senin çok fazla kalbini kırmış olabilirler. Anladın mı? Çok fazla kalbini kırmış olabilirler. O yüzden de istemiyorsun artık bu şeyleri. Kalbin çünkü kırık. Tamam, bir bakalım aklındaki kişi kim? Ay burada da bir zavallı, bir yorgun, yorulmuş. Hayat mücadelesi mi diyeceksin artık? Ne bileyim işte e, iş güç mü diyeceksin? Aklındaki bu kişi eğer ki erkekse, şu an izleyen bunu kadınsa, aklındaki kişi erkekse o zaman e, sana geçmiş olsun diyorum kardeşim. Neden? Çünkü burada kadın enerjisi çıkıyor. Burada daha çok dişil enerjisi var e, bu insanın. Hı. Eğer kadınsa aklındaki kişi o zaman e, şunu söyleyebilirim. Yani bu insan e, daha çok böyle kendi düzenine çok önem veriyor. Kaliteli yaşama çok önem veriyor. Çoluğuna, çocuğuna, ne bileyim işte yanında olan insanlara falan çok önem veriyor. Ve şu anda hayatının bir kadersel e, döngüsünden ya da kadersel bir şeyler yaşıyor yani bu insan. Sürekli böyle bir mücadele halinde.
Bak, şimdi ne diyor kartlar? Karakter olarak özetleyecek olursak aklındaki bu insan eğer ki erkekse bir daha söylüyorum, geçmiş olsun. Sen bana inan ki kardeşim, bu erkek tam böyle hayatından çıkarılıp e, atılacak bir erkek. Niye diye soracak olursan, bir erkeğin eğer ki dişil enerjisi e, yüksekse ondan hiçbir şey olmaz. Ondan hiçbir şey olmaz. Onu direkt hayatından çıkarıp atman lazım. Ki burada da öyle bir e, dişil enerji var. Bak senle e, bir kadın gibi e, zannedeceksin ki burada e, bir erkekle tartıştın, bir erkekten küstün hissetmeyeceksin. Burada sanki kendi hemcinsinden küstün, onunla bir e, iddialaşmaya girdin, onunla bir ne bileyim işte burada e, mücadeleye girdin. Yani kendi kız arkadaşınla savaşıyorsun sanki. Onunla aranızda bir şeyleri bölememişsiniz. E, sözünüz burada birbirinizin işte gırtlağından geçmemiş. Neymiş efendim? Hadi gel burada birbirimize mücadele açalım. Hadi gel işte burada iki garip bayanı birbirimizle <laughs> savaşalım. Öyle öyle bir şey var yani burada kesinlikle erkeğin yani E'sinden bile eser yok. Yok. O yüzden diyorum geçmiş olsun. Şimdi diyor ki bu bu mal öyle e, hayatında kendi kaderinin içine eden bir insan. Öyle şeyler için diyor mücadele ediyor ki aslında diyor ettiği mücadele ona faydadan daha çok zarar veriyor. Sonra kendini öyle bir hale getiriyor ki yani üç tane ambulans lazım bunun. Ölüsünü gelip götürmeye. Karar vermiş. Bakalım ne? Ne o? Ay. Seviyor yani işte. Birisini sevdiğine çok artık emin. Neyse ona sonra bakacağız. Şimdi tamam. Bakalım şu an aranızda ne var arkadaşım? Aranızda ego yarışması var. Aranızda yani birbirinizle yarışıyorsunuz. Kim kimi yenecekse. Bak gördün mü seni nasıl dize getirdim? Bak gördün mü bak beni beklemekten işte işte donun lastiği kaçtı. Bak gördün mü işte ben nasıl bir şeyim? Halbuki burada sevgi var. Evet, halbuki sevgi var. Ama özellikle kadın tarafı, özellikle kadın tarafı acayip sert bir e, pozisyon almış. Şu anda diyor ki yani sıkıyorsa bir yaklaş. Sıkıyorsa bir yaklaş yani. Hmm. Yeniden diyor bir start verilmesi lazım. Yani yeniden diyor bir başlangıç başlaması lazım. Ama ve lakin yani o startı vermek için de bir seçim yapmak lazım. İlk önce e, bu ego yarışmasını bir kenara bırakmak lazım. Bu inatlaşmadan vazgeçmek lazım. Şimdilik hiçbir taraf yani e, kendi e, inadından vazgeçmek istemiyor. Yelkenleri suya indirmek istemiyor. Tamam. Tanıdıysan evet evet Phoenix o biziz tam olarak da. Aha işte o benim hayatımdaki gereksiz diyorsan bakmaya devam ediyorsun. Şimdi bakalım. Senin yüzünden ona neler oluyor?
Hı. Neler oluyor? Bir zamanlar e, sevdiği insanla sana karşı sevgisi var. Şu anda oturmuş seninle e, geçirdiği, gittiğiniz mekanlar olsun, ne bileyim işte e, konuştuğunuz konuşmalar olsun, aranızda geçen sohbet, muhabbet olsun, geçirdiğiniz birlikteki güzel zamanlar olsun, onları aklına getiriyor, getiriyor. Sevgisi kabarıyor. <laughs> Senin resimlerine bakıyor, internetten seni izliyor, sana karşı olan sevgisi kabarıyor. Ama bir taraftan da nasıl sana öfkeli, nasıl sana sinirli. Niye? Niye? Nedir bu? Hareketsiz kalıyorsun çünkü. Adım atmıyorsun. Tamam mı? Her şeyi bitirmişsin. Yıkıp, yakıp yıkmışsın. Tamam. Şimdi de e, yani ha, bak görüyor musun? Tam bir dişil, özellikle diyorum. Bak bu dişilin yani beklediği e, şey e, beklentilerdir. Eğer ki bu erkekse, aha vallahi billahi buna erkek demek için ya bir iki bin kişinin yemin etmesi lazım ki yine de şüpheli kalacak. Acaba tamam bıyığı sakalı falan var. Şimdi her bıyığı sakalı olan da erkek sayılmaz değil mi ama? Ee, yani ben ne diyeyim sana, böyle erkek mi olur? E, kadınsa da yani senden bir beklentisi var. Harekete geçmeni istiyor. Daha böyle tutarlı ciddi bir şeylerle ona gitmeni istiyor. Artık diyor yeter yani benim kafamı yorma. Yok eğer erkekse aklındaki bu işte akılsız, bu beyinsiz. Yani diyor ki tamam yaktık yıktık. E o zaman niye oturuyorsun? Neye bekliyorsun? Gel işte benden bir özür dile. Gel de ki bundan sonra toparlıyorum. Toparlıyoruz da değil. Toparlıyorum ve sana daha ciddi yaklaşacağım. Dadı olacağım ben sana. Dadı. Tamam mı? Arada mamanı vereceğim. Arada işte altının bezini falan değiştireceğim. Ki geberip gitme. Hmm. Kim o? Tam kim? Uf be, çok dingil bir insan ya. Bir kim kim ondan bahset. Oo. Yani kim olduğuna bahsetmiyor. Senden galiba bekliyor. Diyor ki e, yani neyle diyor çıkarsan çık ortaya. Benim yaptığım manipülasyonlar artık yani işe yaraması lazım. Ben bekliyorum burada. Bekliyorum ki sen diyeceksin ki ne olursa olsun ben bu insanı kendi kaderim biliyorum ve e, artık yani ben yelkenleri suya indiriyorum ve bununla birlikte bereketli bir hayata başlayacağım. Bereketli bir hayata başlayacağım.
Hmm. Vazgeçmeyeceğim yani ben bundan. Bak kendisinin de sana karşı bir özlemi var. Ha, kendisinin de sana karşı bir özlemi var. E, kalbi de kırık ama senden oturup bekliyor. Peki kendin bir şey yapmayı düşünüyor musun? Hmm, düşünüyor. Ha, düşünüyor. Peki ne zaman böyle düşünmeye başladın? Ne zaman böyle düşünmeye başladı biliyor musun? Ee, sen çok e, helal olsun. Çok asil bir enerji sergilemişsin, ortaya koymuşsun. Demişsin öyle bir şey yok. İstediğin kadar orada mal gibi oturup kendi kendine beklentiler içerisine girebilirsin. Paşa gönlün bilir. Ama o beklediğin kişi ben değilim. Ben senin o beklentilerin hiçbirisini karşılamayacağım. Ben sana ne dadılık yapmayacağım, ne annecilik oynamayacağım seninle, ne bezini değiştirmeyeceğim. İsterse donun düşsün öyle gez yani, bana ne. Madem sen hiçbir şey yapmak istemiyorsun, sen toparlamak istemiyorsun, ben senin için kılımı bile kıpırdatmam demişsin. Ona en azından o mesajı vermişsin. Peki tamam. Sen bu mesajı verdin. Şimdi o mesajı verdikten sonra ne değişmiş? Bu insanda ne değişmiş ondan sonra? Bir bakalım. Böyle gereksiz enerjiler gördükçe var ya. Hı. Sevgisi kabarmaya başlamış. Şimdi de e, kendisiyle şu anda savaş içerisinde. Neyin savaşını veriyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Ha, yeni bir başlangıç başlasam mı? Bu hareketsizliği bitirip harekete artık geçsem mi geçmesem mi? Çünkü çok mutsuz. Çok mutsuz. Ya sen burada artık demişsin ki yarışsa yarış tamam. E, dedim ya enerjinde de manipülasyonu istesen çok güzel yapıyorsun. Aynı bunun manipülasyonuna aynı şekilde cevap vermişsin. Demişsin ki tamam, madem sen benden bunu istiyorsun o zaman ben bunu sana seve seve veriyorum. Ve ben bu konuda senden daha güçlüyüm. Sen beni kesinlikle yenemezsin bu konuda. Yenemezsin. Şu anda diyor kabul ediyorum onu. Ne değişmiş? Şu değişmiş. Yani diyor ki onun hiçbir şekilde iletişime geçeceği yok. Artık kendim iletişime geçiyorum. Hı hı, iletişime geçiyorum ve aramızdaki artık bu sessizliği ve gizemi bitirme kararı aldım.
Hmm. Sana gelmeye hazırlanıyor. Peki duygularında ne değişti? Duygularında ne değişti? Duygularında hiçbir şey değişmemiş. Ha, de, pardon, değişmiş. Ne değişmiş? Daha ciddi. Daha ciddi düşünüyor şu an seninle. Hı hı. Yani artık e, diyelim ki önceden e, manipülasyonla halletmeye çalışıyordu. Şu an diyor ki e, huzurlu ve dengeli bir şekilde diyor halletmeye çalışacağım. Yapabilecek misin bunu? Yapacağım diyor. Hı hı. Yapacağım. Seviyorum diyor ben onu. Seviyorum ve istiyorum ki biz birlikte olalım. Ee, sen buna, senin yüzünden buna neler olmuş biliyor musun? Sen bunu büyük bir değişim sürecine sokmuşsun. Ee, şunu düşünüyor şu anda. Eğer ki ya o ya da hiç kimse. Öyle diyeyim sana. Ya o ya da hiç kimse. Ya benim hayatımda olacak insan odur ya da hiç kimse değil. Ve bu sefer her şey çok adaletli şekilde olacak. Çünkü onun kendisi adaletli birisi. Ufacık bir adaletsizliğim olursa ona karşı, sevgisi de var. Ufacık bir adaletsizliğim olursa ona karşı o beni yine kestirip atacak. Yine uzaklaşacak benden. Yani istemeyecek, kesinlikle istemeyecek. Peki kartların sana tavsiyesi nedir bu durum hakkında? Hmm. Bu insan diyor senin hayatına bir anda diyor sokulacak. Bir anda. Yani şaşıracaksın ya, diyeceksin ki Allah Allah. Özellikle de eğer ki e, diyelim ki hani baktık ya işte özellikle eğer ki bu kişi e, erkekse baktık ya bunda dişil enerjiler çok fazla. E, bir anda şaşıracaksın ki acaba böyle dişil enerjide birisi yani böyle e, şey olabiliyor muydu ya? Bu kadar böyle eril bir enerji sergilemesi falan seni böyle şaşırtacak. Çok olgunca bir giriş olacak ha ve ani. Ani bir anda. Bir anda. Anam sevgisi sana karşı kabarmış yani böyle şey e, her tarafından sevgi fışkırıyor. Sinir, öfke, kıskançlık, sevgi hepsi birbirine karışmış. Peki tamam. Kartların sana tavsiyesi nedir? Diyor ki sana diyor çok ciddi şeylerle gelme ihtimali yüksektir. Büyük bir sevgiyle geliyor o tamam ona okeyiz. Ee, peki senin nasıl bir tepki vermen gerekiyor?
Hayal dünyasına dalma, tamam mı? Hemen suları, yani yelkenleri suya indirme. Çünkü çok da güzel kalbini kırabiliyor, değil mi? Onu da unutmayacağız. Ama yolları da diyor kapatma. Hı hı, yolları da kapatma. Dinle bakalım ne diyecek sana. Dinle. Çünkü sana söylemesi gereken ciddi şeyler var. Bitişten sonra bir başlangıç var. Hı hı, bitişten sonra bir başlangıç var. Ee, yani e, o kendini kapatma halinden artık çıkıyor. Sadece diyor kenara geç, geç. Ve izin ver o artık kendisi mücadele etsin. Sadece izle. Mücadele edecekse, üzerine düşeni yapacaksa ne mutlu ona. Yapmayacaksa zaten gerekeni, ne yapman gerekeni zaten sen kendin çok iyi biliyorsun. Evet, bu şekilde umarım sana yardımcı olabildim arkadaşım. Şimdilik seni Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.